Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Karadağ Budva'da Karadağ'da iş yeri açma konusunda nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Sürecin başından sonuna kadar neler yapılması gerekiyor? Ahmet'le birlikte bu soruların cevaplarını vermeye çalışacağız. Sizlerden de ricam kanala abone olur ve videoyu beğenirseniz aynı zamanda konuya dair yorumlarınızı bizlerle paylaşırsanız çok sevinirim. Evet Ahmet, tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Karadağ'da herhangi bir şehirde bir iş yeri açmaya karar verdik. İlk olarak nereden başlamalıyız?
Öncelikle merhabalar Murat abi. Sabah uçağıyla gelenlerin akşam uçağıyla dönerken ya danışman ya da influencer olduğu Karadağ'dan <laughs> hepinize sevgilerimizi sunuyoruz.
Evet.
İlk önce nereden başlamalıyız? Önce iş planımızı iyi belirlememiz lazım. Buradaki fırsatları iyi analiz edip, iyi değerlendirip ona göre dükkanın konumuna,
Evet.
önünden geçen insan sirkülasyonuna veya işte hangi sezonlar arasında kime neyi satabilirim? Bunları değerlendirerek bir iş projesi geliştirmemiz ve akabinde buna dayalı da bir dükkan bulmamız lazım.
Evet.
Öncelikle ilk adım olarak bunu yapmak gerekiyor. Ve bundan önce şeyleri söylemiyorum. Şirketimizin açık olması, şirketimizin kurulmuş olması, oturum kartımızın alınmış olması ve bir iş yeri açarken bizim bu fiş, fatura, alım satımları yapabileceğimiz fiscalization dedikleri bir sisteminde şirketinize yüklenmiş, kasa sisteminizin de alınmış olması gerekiyor.
Hı hı. Tabii. Evet. Şimdi Ahmet'in bu konuda söyledikleri ve söyleyecekleri çok çok önemli arkadaşlar. Zira Ahmet çok uzun süredir zaten Budva'da kendine ait bir restoran işletiyor. O bakımdan söylediği her konu tecrübeyle edinilmiş bilgilerden doğuyor. O nedenle başından sonuna kadar videoyu özellikle takip etmenizi rica ediyorum. Peki Ahmet, iş yeri açmaya karar verdik, sürecimizi başlattık. Dükkan kiralama konusunda nelere dikkat etmeliyiz? Aynı zamanda dükkan sahipleriyle daha en baştan o kiracı mülk sahibi ilişkisini kurarken hangi konuları açıkça konuşmalıyız ve o konuda neleri göz önünde bulundurmalıyız?
Şimdi burada dükkan sahipleri, ev sahipleri hep aynı kafada. Biraz Türklere karşı bir ön yargıya sahipler. Daha önce burada yaşanmış tatsız olaylardan dolayı, işte kirasını ödemeyip kaçanlardan dolayı,
Maalesef. Hatta <clears throat> ev kiralayıp evin içindeki eşyaları dahi satanları duyduk.
eşyaları satanlar, evi Airbnb'den habersiz bir şekilde kiraya verenler vesaire.
Maalesef. Evet.
Bunların ön yargıları var. Öncelikli olarak dükkan sahipleri de bu durumdan dolayı kör tuttuğuna misali. Yani madem siz gözü karartıp buraya geldiniz, biz de 3 ise 5'ten size kiraya verelim gibi bir tutum sergiliyorlar.
Hı hı. Evet.
Öncelikle iyi araştırma yapılması lazım. Bölgesel, Old Town'dan örnek vereyim. Her yerde Rakamları afaki söylüyorum. 1000 ise sizin gidip 3'e 4'e o özellikler için söyleyeyim.
Evet.
Yerlere tutmanız size zarar verir. Niye? Siz tamam yazın çok fazla turist alıyor. Evet şunu satsam çok iyi ciro yaparım diye düşünüyorsunuz ama bir de bunun kışı var.
Tabii.
Off sezonu var. Burada sezonu ortalama en hareketli baz alacağımız süre 50 gün diye hesaplayabiliriz.
Hı hı.
Ama onun akabinde Nisan'ın 27'sinde bunların meşhur bir karnavalı var. O karnavalla Budva'daki sezon inceden hareketlenmeye başlar.
Hı hı. Evet.
Ekim sonu gibi de komple biter ve Kasım ayında da gördüğünüz gibi buranın en meşhur plajı Mogren plajı hiç kimse kalmaz.
Hı hı. Evet.
Ama buranın top nokta dediğimiz günü Temmuz, Ağustos 50 gün.
Evet.
Ona göre bakmak lazım. Dükkan sahipleri konusunda bir dükkanı tutarken dükkan sahiplerinin şu tutumuna çok dikkat edin. Dükkandaki her şeyi mutlaka kontratınıza yazdırın. Sonrasında dükkandan bir şey çıkartılmış veya eklenmiş olmasın.
Evet.
Çünkü buradaki dükkan sahipleri sen bu ampulümü değiştirdin, ben buna izin vermiyorum, çık dükkanımdan.
Hı hı. Evet.
Hemen böyle bir tutum içine giriyorlar. Bu sorunu yaşayan birçok burada arkadaşımız var. 3 yıldır işletilen dükkanda dükkan sahibi geliyor. Aa sen buraya ampul takmışsın. Ben dükkanımda böyle bir şey istemiyorum. İşine gelmiyorsa çık.
Evet.
Hemen böyle bir tutum içine giriyorlar. O yüzden anlaşmanızı ve ileride dükkana yapabileceğiniz şeyleri en baştan dükkan sahibinizle mutlaka netleştirin. Kontratınızda da bunları
Aynı zamanda profesyonel bir sözleşme hazırlanması gerekiyor tabii bunun için.
kesinlikle avukat aracılığıyla ve noter onaylı bir sözleşme hazırlamanız sizin için çok çok iyi olur.
Evet. Evet.
Yoksa işte ne kestin koç, ne yedin hiç, öldü bitti.
Tabii.
Aa, sen çık dükkanımdan.
Peki şimdi aslında güzel bir konuya değindin. Oradan ilerleyelim. Tadilat konusu. Burada Old Town'dan bahsettin. Old Town mesela Karadağ'ın ya da Budva'nın en tarihi alanlarından biri. Eski kasaba denilen bölgesi. Buna benzeri yapılar Kotor'da ve Tivat'ta da var. Başka bazı şehirlerde de var. Ama aynı zamanda bu turizmin yoğun olarak yaşandığı, ticaretin aktif bir şekilde yaşandığı bölgelerden de biri oluyor bu tür yerler. Burada bir dükkan kiraladığımızda Old Town'da diyelim ya da başka bir yerde tarihi yapılar olduğu için tadilat konusunda nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Zaten Old Town UNESCO tarafından da işte bu bölgeler koruma altına alındığı için öyle istediğiniz gibi kafanıza göre tadilat yapamıyorsunuz.
Evet.
Bunların belli proje karşılığı olması gerekiyor. Tabii basit renovasyonlarda bir problem çıkmıyor. İşin bu resmi prosedürünün dışında zaten burada usta bulmak, bunları yaptırmak çok zor.
Evet.
Yani elektrik işleri olsun, tesisat işleri olsun. Eğer bireyselde bir dirsek temasınızın olduğu insanlar varsa evet burada Türkler Türklerle kolay bir şekilde bu işleri çevirebilir ama örnek veriyorum bir cam mekan yaptıracağım, pimapen yaptıracağım.
Hı hı.
En basiti bizim davlumbaz örneğimiz var.
Hı hı.
Tarihi bir yapı olduğu için biz baca çıkartamadık. O yüzden karbon filtreli kapalı mekanizma davlumbaz sistemi yaptırdık.
Anladım. Anladım.
Hem 15.000 euro para verdik hem de 50-60 günü buldu bunun gelmesi.
Tabii.
Sırbistan'dan geldi. Şimdi biz niye bunu burada yaptırdık? Niye Türkiye'den almadık?
Onun da bir sebebi var. Türkiye'den getirebilirdik. Evet. Ama burada belediye size ruhsat vereceği zaman restoran olarak o yaptırdığınız davlumbazın projesinin ve ruhsatının onaylanmış olması gerekiyor yapan yüklenici firma tarafından.
Evet. Hı hı.
Şimdi Türkiye'den tamam karbon filtreleri aldık, motoru aldık, kargoya verdik, buraya getirdik. Bulduk da birini taktırdık. Birincisi bunun projesini kime çizdireceksin?
Tabii.
İkincisi bunun faturasını kimden kestireceksin? Belediyede bunu kime onaylatacaksın?
Tabii.
Bu tip burada hem ruhsat almayı etkileyen hem de tadilatı etkileyen çok fazla husus var.
Tabii.
En başta gelen şey ise usta çok zor bulunuyor olması. İstediğiniz şeyi anlatamıyorsunuz.
Hı hı.
Usta kafasına göre yapıyor. Zaten bira içmeden çalışmıyor bunlar. Mutlaka ev mi boyatacaksın?
<laughs>
Önüne bir poşet birayı ya da rakıyı koyacaksın. Onlar hem içecek hem yapacaklar.
Tabii herhangi bir şey ne kadar nadir bulunursa fiyatı da o kadar artıyor doğal olarak.
Evet.
Usta yövmiyelerinin de ya da fiyatlarının da yüksek olduğunu söyleyebiliriz bundan yola çıkarak. Diğer bir sorum yine bunlarla aslında bağlantılı. İşin belki de en önemli kısımlarından biri ruhsat süreci. Ruhsat süreci nasıl işliyor?
Ruhsat süreci bu ülkede zor işliyor. Yani 6 ayı bulabiliyor bazen. Yani eğer tanıdığınız güçlüyse, bağlantılarınız varsa bir ayda da çıkartabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yoksa işi akışına bıraktıysanız 6 ayı da bulabiliyor. Ama işte her sektörün burada ruhsat almak için, lisans almak için belli şartları var. Örnek veriyorum, rent-a-car minimum 19 metrekare ofis ve en az 5 adet araba istiyor.
Tamam.
Onun dışında restoran gibi yerlerde mutlaka sizin az önce bahsettiğim davlumbazınız, bacanız ruhsatlı şekilde olacak.
Hı hı.
Yangın tüpünüz üstünde yangın tüpüdür yazısı. Ne alakası varsa şemsiyelik üstünde şemsiyelik yazısı.
Hı hı.
Onun dışında tabii ilaçlama raporları, belgeleri ve ilaçlama projesinin çizilmesi lazım.
Evet.
Bunlar zaten olması gereken çok önemli şeyler.
Evet.
Tezgahlarınız krom olması lazım veya mermer olması lazım.
Hı hı.
Onun dışındaki hiçbir tezgahı inspektör kabul etmiyor.
Hı hı.
Ruhsat sürecinde geri dönüyorsunuz.
Evet.
Ve burada belli bir metin yok. Yani ben iş yeri açmak istiyorum şu alanda, bana ne gerekiyor liste olarak verir misiniz dediğinizde yok diyorlar.
Anladım.
Siz hazırlığınızı yapıyorsunuz. Artık inspektör bir ay, 2 ay, 3 ay geldi. Bakıyor, eksikleri görüyor. Şunları, şunları, şunları tamamlayın diyor. Size o listeyi veriyor, gidiyor. Siz listeyi tamamlıyorsunuz, tekrar geliyor.
Hı hı.
Tabii daha kolay çözümü yok mu? Var. Biz mesela öncesinden tecrübeli, idmanlı olduğumuz için bu duruma nelerin olması gerektiğini biliyorduk. İnspektör bize ilk gelişinde tebrik etti.
Hı hı.
Gayet mutfağınız güzel, salonunuz güzel. Bütün ürünler olması gerektiği gibi. Gıda ürünlerinizde etiketleriniz var, SKT'leri var, ürün içerikleri var, tezgahları krom, işte şemsiyelik olduğu yerde vesaire.
Evet.
Bunların hepsini biz tam yaptığımız için tek seferde ruhsatımızı aldık.
Hı hı.
Niye? Bunun da işte arka planında biz bu işte idmanlı olduğumuz için burada.
Evet.
Ama yeni buraya gelip böyle bir şey yapacak insanlar Hiçbir destek alacağı ama dürüst şekilde, hani böyle sen bana 1000 euro ver ben sana danışmanlık yapayım gel kardeşim diyen adamlardan ziyade profesyonel.
Tabii. Tabii. Hatta daha önce de konuştuğumuz üzere gelmeden bile bu işlere başlayanlar.
Kesinlikle sen bana parayı gönder ben sana başlatayım işlemleri.
<laughs> Evet.
Ondan sonra adam nerede bulursan yaptırırsın öyle.
Maalesef. Şimdi inspektör kavramını kullandın ama bu öncelikle kavramın ne olduğunu, yani inspektörün ne olduğunu da söyleyelim. İnspektör Karadağ'da aslında denetmen anlamına geliyor arkadaşlar. Ve sizi pek çok alanda sadece vergi konusunda değil, ruhsat sürecine dair de, personel yönetimine, personel işleyişine dair de denetliyor. İnspektör bu. Peki inspektör işletmeyi açtığımızda da denetimlere geldiğinde özellikle nelere bakıyor?
Şimdi inspektör, her alanın kendi inspektörü var. Burada Türkiye'deki gibi vergi dairesinden ayrı vergi dairesi memuru, işte belediyeden ayrı zabıta memuru gelmiyor.
Hı hı. Evet.
Burada Komunalno Inspeksiya diye bir kavram var. İnspektörler de vergi inspektörleri var. Aynı zamanda sanitarna dediğimiz sağlık inspektörleri, çalışma izinlerine bakan inspektörler, işte turizm inspektörleri var, otelleri gezen inspektörler, otelde konaklayanların turist kayıtları var mı yok mu vesaire gibisinden.
Hı hı. Hı hı.
Mutfakları denetleyen inspektörler, çok ayrı sektörlerde burada inspektörler var. Başlıca burada işletmeye personel aldığınız zaman dikkat etmeniz gereken inspektör açısından şey şu. Şimdi çoğu işletme, çoğu insan şunu söylüyor. Biz personelimizin oturum kartına başvurduk.
Hı hı.
Elimizde de oturumuna başvurduğumuza dair bize MOP, yani MUP mu diyorlar, MOP.
MUP.
MUP'tan aldığımız belgemiz var.
Hı hı.
İnspektör geldiği zaman diyor ki bu belge hiçbir işe yaramıyor.
Tabii.
Senin elinde kartın var mı? Yok. Peki senin, hadi kartını da aldım. Senin bu gıda işletmesinde çalışman için hastaneden alınmış sanitarna dedikleri kırmızı bir defter.
Evet.
Bu sizin işte portör muayenenizin, burun ve ağız, avuç içleri bakteri muayenenizin yapıldığı ve sağlıklı olduğunuza dair bir kitapçık.
Evet.
6 ayda bir, evet, 6 ayda bir bu kitapçık yenilenir, kontrole gidilir.
Çünkü gıda işinde çalışacaksınız. Evet.
Senin oturum kartın olsun, bu sanitarnan olmasın, gene bu ceza, hatta çok fazla zıtlaşırsanız o personel için de ayrı bir deport sebebidir.
Tabii. Deport etmeye kadar gidebilir. Evet.
Şu ara zaten çeşitli operasyonlar var. Oturum kartı olmasına rağmen örnek veriyorum Glovo paket servise çalışan arkadaşlar var. Ama tabii bu Glovo Türkiye'deki Getir gibi söyleyeyim. Seyyar ne diyorlar o? Kendi işini yapıyorsun ya, kendi şirketini kurarak vesaire.
Hı hı. Kendi işletmesini kurmuş oluyor. Parça başı çalışıyor aslında kaba tabirle.
Burada Glovo'nun bu işlerini özel firmalar, taşeron firmalar üstlenmiş.
Hı hı.
Bu çalışan Glovo'cu arkadaşlarımız da bu taşeron firmalarda çalışan olarak görünüyor. Polis çeviriyor veya inspektör çeviriyor. Üstünde Glovo forması var, Glovo paketi var.
Ama senin kartının arkasında diğer taşeron şirketin ismi yazıyor.
Hı hı.
Sen orada çalışıp da başka yere hizmet verdiğin için deport ettiler insanları.
Anladım.
Niye? Glovo ile kendi aralarında da bir sözleşme olmadığı için.
Anladım. Anladım.
Yani burada bu hususlara dikkat etmek lazım.
Evet.
Çünkü çok ciddi cezaları ve çok ciddi yaptırımları var işletmelere.
Hı hı. Peki yine çok merak edilen, çok sorulan sorulardan biri vergi oranları konusu. Şimdi Montenegro'da yani Karadağ'da vergi oranları aslında dünyanın birçok ülkesine göre epey düşük. Ama rakamları senden dinleyelim Ahmet. Vergi oranları nedir?
<clears throat> Ya vergi oranları Türkiye'ye göre evet düşük ama Türkiye'de kimse adam akıllı vergi ödemediği için
Yo, Türkiye ile kıyaslamaya zaten <clears throat> gerek yok. Yani o...
yani buradaki vergi oranları oraya göre yüksek kalıyor aslında. Onu demek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü siz burada bütün sattığınız ürünlere fiş kesmek zorundasınız.
Tabii.
Şimdi Türkiye'de kesen var mı? Yok.
Yani var ama kesmeyen de çok diyelim.
Yani kesmeyen de çok. O yüzden burada aynı hacmi yapan Türkiye'deki bir kişiyle buradaki esnafa nazaran burada denetimler daha sık olduğu için vergiyi daha fazla ödüyorsunuz.
Evet. Evet.
Ne kadar? %21 PDV, bizdeki KDV var. %15 gelir vergisi var. %9 da bankanın komisyonu var. Pardon, %9 gelir vergisi, %15 de bankadan parayı çekmek, ticari hesabınızdan çekmek istediğiniz zaman faturasız bir şekilde o paradan da %15 devlet kesiyor.
Hı hı. Tabii.
Yani %45'leri bulan bir vergi var.
Hı hı.
Yani diğer ülkelerde %60-65'leri bulabiliyor.
Tabii.
Ama bu denetimle alakalı bir şey. Dediğim gibi burada fiş kesmezseniz fiş başı 9000 euro ceza var.
Müthiş bir ceza.
Müthiş bir ceza ama
Yani o cezayı göze almak yerine zaten dürüst bir şekilde fişini keserek iş yapmak çok daha sağlıklı.
geçen gün
En başta buradaki oturumun devam edebilmesi açısından da sağlıklı.
bankada denk geldim. Bir beyefendi elinde bir tane işte bir esnaf galiba bir tane fiş kesmiş kendi kasasından.
Hı hı. Tamam.
Nakit fişi. Bankaya geldi. Dedi ki ben dedi bu fişi kestim. Bu parayı harcayabilir miyim şimdi? Bankacı kız döndü. Şaşırdı. Nasıl yani dedi. Dedi ben fiş kestim bu parayı ne yapayım dedi. Ya dedi size muhasebeci yok mu? Danışman bir arkadaşım var, o yardımcı oluyor.
İşte demin bahsettiğimiz gibi.
Ya arkadaşlar bu süreç böyle ilerlemez. Yani bunu iyi öğrenmeniz lazım.
Evet.
Adam elinde fişi kesmiş, elinde para, ben bunu harcayayım mı? Şimdi ben anlatayım olması gerekeni kısa bir şekilde. O fişi kestiniz. Gün sonunda uplata padara denilen bir işlem var. Kırmızı kağıda o gün kaç para iş yaptıysan sistemde görünen nakit keş girdi. Onu yazıyorsunuz. Ertesi günde şirketinizin ticari hesabına o kadar para ve o yazdığınız kırmızı makbuzla beraber yatırıyorsunuz.
Tabii.
Bu sizin ticari geliriniz. Sen bunu eline alıp ben bu parayı yiyeyim mi diye oralarda gezersen
Öyle bakkal dükkanı gibi ben kasadan para alayım, şu alışverişi yapayım olmuyor.
sana burada öyle bir ceza yazarlar ki ondan sonra Türkiye'ye döndüğünde Karadağ çok kötü, Karadağ öyle, Karadağ böyle diye ağlarsın.
Dikkat etmezsen tabii ki.
Peki şimdi yine çok önemli konulardan biri. İş yerimizi açtık. Doğaldır ki burada muhtemelen personel de çalıştıracağız. Personel çalıştırma konusunda her anlamda nelere dikkat etmeliyiz?
<clears throat> Personel konusunda öncelikle <clears throat> kartlarını mutlaka çıkartmış olmamız gerekiyor.
Tabii. Oturum kartlarını.
Personelin oturum kartlarını çıkartmış olmamız gerekiyor. Oturum kartsız bir şekilde burada hiç kimseyi çalıştıramazsınız.
Hı hı.
Ya kaçak olarak çalıştıran var mı? Var. Ben o kadar cesur değilim. Ben onun cezasını kaldıramam. Kimseye de tavsiye etmiyorum.
Kesinlikle.
Personel konusunda dediğim gibi mutlaka kartını çıkartmış olmamız gerekiyor. Bir. İkincisi, personel ek iş yapmak isteyebilir.
Hı hı.
Personel bunu size beyan eder. Ben kabul eder miyim? Etmem. Çünkü buranın halkı ek iş yapabiliyor. Evet, iki yerde çalışabiliyor.
Hı hı.
Ama onlar zaten birincisi kendileri sigortalılar.
Tabii.
Bizim gibi bir ayrı durumda değiller.
Hı hı.
İkinci yerden sigorta yapılmadığını varsayın. Sizin de elinizde bir shift listesi olması lazım.
Tabii.
O shift listesinde yazan saatte personeliniz başka bir ticari faaliyette görünürse hem size cezası var hem personele cezası var.
Evet.
O yüzden bu konunun da dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Üçüncü konuya gelirsek, genelde şeyi soruyorlar. İşte personel buraya geliyor. Turist kaydını yaptırmıyor ve iş başvurusunda bulunuyor.
Hı hı.
Bu süreç nasıl olacak?
Tamam.
Şimdi turist kaydınızı yaptırmazsanız burada oturum kartına başvurunuzu yapamıyorsunuz. O yüzden ne yapmanız gerekiyor? Sizin eğer belli bir sürede geçtiyse, geçmişe yönelik de yaptıramıyorsanız ki personel başvurularına ve oturum kartı başvurularını geçmişe yönelik yaptırımları MUP kabul etmiyor. En yakın sınırdan Bosna'ya veya Arnavutluğa gir çık yapıp turist infonuzu, turist verginizi sıfırlayıp geldiğiniz gibi de tekrar düzenli olarak getirmeye başlamanız ve o evrakla beraber MUP'a oturum başvurusuna gitmeniz gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Gelelim en son konuya. Kendi şirketi olup da burada bir yerde çalışmak isterse birisi.
Tamam.
Gaza gelmiştir, gelmiştir buraya, şirket kurmuştur. Kendisi bir şey yapamamıştır, bir iş fırsatı doğmuştur.
Var, öyle tanıdıklarımız da var gördüğümüz.
Çalışmak istiyordur. Onun da yolu var. Onda da iş sözleşmesiyle çalışılıyor.
Hizmet alımı yoluyla.
Evet, yani diyelim siz oturum kartınız var, kendi şirketiniz var ama benim şirketimde çalışmak istiyorsunuz.
Evet.
Ben size taşeron hizmet alıyormuşum gibi bir iş sözleşmesi yapıyorum.
Evet. Fatura kesme kaydıyla.
Size maaşınızı, siz bana fatura kesiyorsunuz, hizmet bedeli, ben de size onun karşılığında maaşınızı yatırıyorum.
Tabii.
Ama bir işletmede bunu bir kişiyle yaparsın.
Tabii.
İki kişi, üç, bütün personel böyle olursa inspektör der ki kardeşim hiç mi bir tane çalışanın yok senin?
Tabii ki.
Herkes mi taşeron? Bu da göze batar.
Tabii.
Buradan da yakalarlar sizi.
Son olarak Karadağ'da iş yeri açmak isteyen Türk vatandaşlarına tavsiyeleri nelerdir Ahmet?
<laughs> Tavsiyelerim, Karadağ'da iş yeri açmadan önce mutlaka hem yaz hem kış gelsinler.
Tamam.
Mutlaka iki sezonunda görün. İki zamanında görün.
Yapmak istediğiniz iş koluyla ilgili burada ham madde bulabilir misiniz? Ambalaj vesaire bunları bulabilir misiniz? Rentekar mı açıyorsun? Belli bir örnek veriyorum 10 tane motor mu koyacaksın? Ben bunların bakımını hangi serviste yaptırırım?
Hı hı.
Önce bunları kolay erişim sağlayabilip sağlayamadığınızı netleştirin. Yani fizibilitenizi iyi yapın. Ondan sonra bu işe girin.
Evet.
Çünkü buradaki en büyük sorun bir işe giriliyor. Tedarik zincirinde ondan sonra çok büyük problemler yaşıyorsunuz. Bu sefer hizmet kalitenizden ödün veriyorsunuz.
Evet.
Ürününüzü verecek kap, kaçak veya verecek ürün bulamıyorsunuz. Bunları en başından çok iyi analiz etmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü en başta da söylediğim gibi bu ülke Türkiye gibi, Avrupa gibi her şeyi anında elinin altında gidip alabileceğin bir yer değil. Bazı şeyler yurt dışında oluyor, oradan getirtilmesi gerekiyor.
Tabii.
Zaten buraya her şey dışarıdan geliyor ama dışarıdan kendinizin alması gereken şeyler de olabiliyor.
Hı hı.
Onların da tedariği uzun sürüyor.
Tabii.
Bunların araştırmasını iyi yapması gerekiyor insanların.
Evet.
Tavsiyem benim bu yönde olur. Dükkan kiralarken gidip de ben bir şey yapacağım diye kat kat fazla yere girmeyin. Konumu güzelse, önünden insan geçen sirkülasyonu güzelse ona göre fiyatı tabii ki yüksek yerleri tutabilirsiniz. Niye? Sen her ay 5000 euro verip reklam yaptıracağına 5000, 3000 euro fazla kira verirsin.
Tabii.
Reklama ihtiyaç duymayan bir konumda işletme açarsın.
Ona göre işlek ayaküstü bir yerde olur. Çok daha fazla iş yapar.
Yani Türkiye'de her ne kadar zorsa ticari olarak ayakta kalmak, burada yaşam kalitesi ne kadar güzel olursa olsun, yaşam standartlarımız yüksek olursa olsun, burada da bazı şeyleri kurmak ve yönetmek o kadar zor.
Hı hı. Tabii.
En nihayetinde kendi ülkemizde değiliz. Yani normal klasik bir tabirle gurbetteyiz hepimiz burada.
Tabii.
O yüzden biraz daha gurbet denilen şeyin şartlarına göre analizlerimizi yapmamız lazım.
Daha hassas, daha özenli hareket etmemiz gerekiyor her konuda.
Evet.
Ahmet, çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için.
Rica ederim.
Arkadaşlar videoyu beğenir ve kanala abone olursanız sevinirim. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmaktan lütfen çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşene dek şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.